Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları sizlerle beraber analiz edeceğiz. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de ve kripto paralarda sert bir düşüş geldi arkadaşlar dün özellikle. Bunu analiz edeceğiz. Bu düşüşün sebebi neydi? Hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda sizlerden gelen yorumlardaki coinlerden de birkaç tanesini inceleyeceğim arkadaşlar. Ve piyasadaki önemli haberleri inceleyeceğiz sizlerle beraber. Zaten bu haberlerin içerisinde Bitcoin'in neden düştüğü de gizli arkadaşlar. Bitcoin analizimizden videomuza başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Twitter sayfamızı takip etmiyorsanız Twitter sayfamızda takip etmenizi öneririm sizlere. Bu şekilde önemli gelişmeleri sizlerle paylaşıyorum. Dünkü Bitcoin'in fiyat düşüşünde de arkadaşlar kırk üç bin sekiz yüz yedi dolardaki ara destek noktasını ve otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bir dolardaki ana destek noktasının özellikle takip edilmesi gerektiğini grafiğimizden beraber sizlere vermiştim. Twitter sayfamızı takip etmiyorsanız da expert alt tire para adresinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter'a yazdığınız zaman çıkıyor expert alt tire para şeklinde ve bu şekildeki son gelişmelerden de haberdar olabilirsiniz. Hemen Bitcoin analizimizden videomuza başlayalım. Bitcoin'de baktığımızda güncel fiyatın şu anda kırk dört bin sekiz yüz yirmi yedi dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Bunun sebebi Avrupa Parlamentosu'ndan çıkan bir karardı. Az sonra zaten haberler kısmında da sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bu önemli bir karar arkadaşlar. Normalde üstünkörü okunup geçildiği zaman önemsiz bir karar gibi görünebilir. Fakat içindeki bir madde var ki arkadaşlar çok çok önemli kripto para yatırımcıları açısından. Hemen Bitcoin incelemeye devam edelim. kırk dört bin sekiz yüz on yedi dolarda güncel fiyatımız bulunuyor şu anda ve gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar kırk dört bin iki yüz dolara kadar bir iğne attı ve kırk üç bin sekiz yüz yedi dolardaki ara destek noktamızı yokladığını gözlemliyoruz. Zaten dünkü uyarılarımızda da kırk üç bin sekiz yüz yedi doların önemli bir ara destek noktası olduğunu söylemiştik. Zaten yükseliş hareketine de baktığımızda arkadaşlar yirmi dört Mart'tan yirmi yedi Mart'a kadar bu noktada oyalanmasına rağmen daha sonrasında sert bir hareketten kendisini bunun üzerine atmıştı. Daha sonrasındaki direncimizin elli bir bin iki yüz altı dolar olduğunu söylemiştik. Fakat kırk yedi bin dolarda tutunabilirse demiştik. kırk yedi bin dolarda tutunamadı ve üzerinde arkadaşlar iki günlük mum kapatmasına rağmen daha sonrasında sert bir düşüş geldi. Dediğim gibi önemli haberler var piyasada. Son videomuzu izleyen arkadaşlarımız şunu çok iyi hatırlarlar. Bitcoin'de bir düzeltme gelebileceğini söylemiştim. Çünkü bütün indikatörler doymuş şekilde görünüyordu arkadaşlar. Stokastik R S I'da baktığımızda K değeri ve D değeri önceki videomuzda yüz değerinde stabil şekilde gidiyordu ve bunun tehlikeli olduğunu söylemiştik. Baktığımızda bu sert düşüşle beraber K değerinin de arkadaşlar elli bir bandına kadar geldiğini görüyoruz ve on bandının altına kadar inme potansiyeli de taşıyor. Eğer buraya inerse zaten otuz dokuz bin üç yüz yetmiş bir dolardaki destek seviyemizi de test edebilir arkadaşlar. Buna da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bollinger'in en üst bandında olduğunu söylemiştik ve bunun da yine Tehlikeli bir sinyal olduğunu söylemiştik. Baktığımızda şu anda Bollinger'in üst bandından Bollinger'in orta bandına doğru hareket ettiğini de gözlemleyebiliyoruz. Yani son videomuzdaki düzeltme beklememizin sebeplerini söylüyorum arkadaşlar sizlere. M A elli M A yüz değerimize de baktığımızda M A ellinin yönünü hala aşağıya çevirmediğini, bunun da bizler için yükseliş emaresi olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar kısa vadede düzeltmeler gelebilir fakat uzun vadede bir günlükte baktığımızdan dolayı uzun vadede Bitcoin'de yükselişlerin geleceğini sizlere müjdeleyebilirim. Özellikle de zaten arkadaşlar ocağın başından beridir söylüyordum. Nisan ayına kadar düşüş beklentim devam ediyor Bitcoin'de. Fakat Nisan'dan sonra Nisan-Mayıs ayları gibi Bitcoin'de esas yükseliş beklentimin devam ettiğini söylemiştim. Bu da dediğim şekilde gerçekleşiyor şu anda arkadaşlar. Tamamen analizsel tabii ki bunlar. M A elli değeri M A yüzü yukarı yönlü kesmeye doğru ilerliyor. M A iki yüze baktığımızda da arkadaşlar şu anda stabil şekilde gittiğini ve M A ellinin ilk etapta M A yüzü bir yukarı yönlü kesmesi gerektiğini söyleyebilirim sizlere. Bitcoin'de bu hareketin geçici bir hareket olduğunu söyleyebilirim sizlere. Aynı zamanda futures işlemlerde arkadaşlar, vadeli işlemlerde birçok kişi Bitcoin'de long pozisyon açmıştı. Yani yükselecek yönlü pozisyon açmıştı. Özellikle bu sert yükselişlerinden sonra yeni zirveler deneyebileceğini söylüyordu birçok kişi. Fakat düzeltmeyi kimse hesaba katmamıştı. Bu long işlem açanların da birçoğunun likidite olduğunu da sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda likidite oldular ve birçok para borsalara geçti şu anda arkadaşlar. Hemen Ethereum analizimizden devam edelim. Ethereum'da da arkadaşlar üç bin beş yüz altmış dört dolardaki dirence doğru ilerliyordu Ethereum. Fakat son üç günlük mumlarda arkadaşlar düzeltmesinin yine sert geldiğini gözlemliyoruz. üç bin iki yüz altmış dokuz dolar seviyesine kadar geriledi Ethereum'da. üç bin iki yüz otuz iki dolardaki destek noktasını kırmamak için mücadele veriyor şu anda. Bollinger bandıyla baktığımızda da Bollinger'in üst bandından yine orta bandına doğru hareket etmeye geçtiğini gözlemliyoruz. Stokastik R S I'da baktığımızda da K değerinin yine yüz değerinde devam ederken akabinde bu düzeltmeyle beraber arkadaşlar aşağı yönlü kırılımını gerçekleştirdiğini gözlemleyebiliyoruz. Ethereum'da beklentim yüksek arkadaşlar. Özellikle bir önceki videomuzda Ethereum'daki yükseliş beklentimi, X R P'deki düşüş beklentimi sizlere söylemiştim. Ethereum'da bana göre arkadaşlar bundan sonraki boğa sezonunda çok ciddi fiyat seviyelerinin geleceğini düşünüyorum. on bin dolar seviyelerini Ethereum geçebilir. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Az sonra aynı zamanda sizlere bir de önemli coin vereceğim arkadaşlar ve çok değerleneceğini düşündüğüm bir coin. Bundan dolayı da özellikle bunu da defterinize yazın ve fiyatını takip etmeye devam edebilirsiniz. Hemen dominansımızı bir inceleyelim. Dominansta baktığımızda da yüzde kırk bir nokta doksan dokuza kadar bir gerileme var. Dominanstaki bu düşüş arkadaşlar bizlere neyi haber ediyordu? Altcoin market cap'e Bitcoin'den para geçtiğini haber ediyor.
Bundan dolayı da özellikle bu dominansın düşüşü altcoin'lerdeki rally'yi biraz hızlandırabilir ilerleyen zamanlarda. Hemen arkadaşlar altcoin market cap'e baktığımızda da bir trilyon yüz yetmiş yedi milyar dolarda bulunduğunu görüyoruz. bir trilyon doların altına sarkmadığımız sürece bizler için altcoin market cap'te sıkıntı yok. Her zaman yükselişleri altcoin market cap'te bekleyebiliriz. Hemen arkadaşlar korku seviyesini kontrol ettiğimizde de bugün elli puanla normal seviyede ilerlediğimizi görüyoruz. Dün elli iki puandaydık ve geçen hafta kırk yedi puandaydık. Yani geçen aydan beridir şu anda Bitcoin'deki olumlu havanın devam ettiğini kripto korku endeksinde de gözlemleyebiliyoruz. Coin üç yüz altmışa baktığımızda da son yirmi dört saat içerisinde sert yükselen coinlerin düzeltmesinin sert geldiğini gözlemliyoruz. Ethereum'da yüzde üç nokta seksen yedilik bir düşüş var. Avax'ta arkadaşlar yüzde beşlik düşüş, Polkadot'ta yüzde altılık bir düşüş geldiğini görüyoruz. Bildiğiniz gibi özellikle Avax, Polkadot gibi coinlerde sert yükselişler gelmişti, Waves gibi coinlerde. Bunların düzeltmeleri biraz daha sert gelebilir. Korkulacak bir şey olmadığını söyleyebilirim sizlere. Coin Market Cap'ten komple Market Cap'e baktığımızda da iki trilyon altmış bir milyar dolar seviyesindeyiz şu anda. Bu da gayet güzel bir seviye. Yani iki trilyon doların üzerinde komple Market Cap'in kalması demek bizler için güzel bir gelişme. Bunu özellikle not alın arkadaşlar. Bitcoin'de baktığımızda sekiz yüz elli milyar dolara kadar bir geri çekilme oldu. dokuz yüz milyar dolardı bir önceki videomuzda hatırladığınız gibi Bitcoin'in market cap'i ve elli milyar doları sildiğini gözlemleyebiliyoruz. Ethereum'da da üç yüz doksan iki milyar dolardayız. dört yüz milyar dolardaydık öncekinde ve şu anda Ethereum'dan baktığımızda karı çok fazla silmediğini gözlemliyoruz. Hemen arkadaşlar sizlere hangi altcoin'den bahsettiğimi de söyleyeyim. Sert yükseliş beklentim olan altcoin'lerden birisi Ethereum'du söylediğim gibi. Bir tanesi de arkadaşlar PancakeSwap, kısaltması kek şeklinde geçiyor. sekiz nokta elli sekiz dolar seviyesinde şu anda ve tüm zamanlar fiyatına baktığımızda şu ana kadar arkadaşlar beş buçuk doların altına düşmemiş bir coin'den bahsediyoruz. Şu anda da sekiz nokta elli dokuz dolar seviyesinde. Tüm zamanlar zirvesine baktığımızda da kırk dolar kırk beş dolar seviyelerini gören bir altcoin. Bana göre arkadaşlar PancakeSwap'ın önü çok açık. B N B coin gibi görüyorum ben PancakeSwap'ı. Yani B N B'nin ilk zamanları gibi görüyorum. PancakeSwap'ın da önünün çok açık olduğunu görüyorum. Çünkü Binance Smart Chain ağında çalışan coinleri swap etmek istediğinizde PancakeSwap'ı mecburen kullanmanız gerekiyor. Aynı zamanda PancakeSwap'ın Cake coin'inin de arkadaşlar oranlarının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim sizlere. Stake oranları çok çok yüksek. Bundan dolayı da B N B gibi ileriki zamanlarda yükseliş beklentim var arkadaşlar PancakeSwap'ta da. Bunu da özellikle belirtmek istedim sizlere. Hemen piyasanın önemli haberlerini inceleyelim sizlerle beraber. Bitcoin'deki bu düşüşü ne tetikledi arkadaşlar? Hemen haberimize baktığımızda Avrupa Parlamentosu'ndan yasak geldi. Bitcoin kan kaybediyor.
Bu haber arkadaşlar Avrupa Parlamentosu'ndan yasak gelmesi Bitcoin'i düşüren bir haber değildi. Önemli olan haber arkadaşlar, yeni kurallara göre kripto servis sağlayıcıları ve borsaları işlemi gerçekleştirmeden önce gözetimsiz cüzdanları kullanarak bin eurodan fazla işlem yapan bireylerin kişisel bilgilerini zorunlu olarak almak zorunda kalacak şeklinde bir yasa çıkıyor arkadaşlar. Bu yasa da çok çok önemli. Neden önemli? Çünkü dünya genelinde birçok kripto para yatırımcısı şu anda Ledger Nano S gibi, Ellipal gibi arkadaşlar soğuk cüzdanlar kullanıyor. Bundan dolayı da arkadaşlar bu cüzdanları kullandığınız zaman bildiğiniz gibi bunu nakite çevirmek istediğinizde borsalara buradan para transfer etmeniz gerekiyor ve kendi ülkenizin para birimine çevirmeniz gerekiyor. Şu anda arkadaşlar eğer bu şekilde bir yasa çıkarsa insanların K Y C doğrulaması yapması borsalarda mecbur bırakılacak ve bildiğiniz gibi mesela Türk parasından örnek vereyim ben. Şu anda mesela diyelim ki soğuk cüzdanınızda bin dolarınız var. Bunu Türk parasına çevirmek istiyorsunuz ve bunu ister istemez Paribu, B T C Türk ya da Binance Türkiye gibi bir borsaya gönderip arkadaşlar bunu Türk lirasına çevirdiniz ve hesabınıza çekmek istiyorsunuz. İşte burada devreye girecek arkadaşlar bu uygulama ve diyecekler ki eğer bin euronun üzerinde bir para çekmeye çalışıyorsanız bunun K Y C doğrulamasını yapmadan hesabınıza çekemezsiniz diyecekler. Yani bin dolar benim en küçük örnek verdiğim kısımdı. Milyon dolarları olanlar var soğuk cüzdanlarında ve bunları istedikleri zaman nakite çevirmeleri onlar için önemli bir etmen. Bu haberde arkadaşlar çok çok önemli bir haber ve Bitcoin'in fiyatını düşüren etmenin bu haber olduğunu, haberin bu kısmı olduğunu sizlere özellikle söyleyebilirim. Soğuk cüzdanlarda yüklü para tutanlar özellikle kendi para birimlerine çıkacaklarında borsalarda K Y C'yi yapmaları gerekecek. Eğer yasalaşırsa arkadaşlar bu gelişme, eğer yasalaşmazsa Bitcoin'de tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketlerinin gerçekleşebileceğini söyleyebilirim. Bildiğiniz gibi çünkü birçok kripto para dolandırıcılığı yapan kişi soğuk cüzdanlarıyla yurt dışına kaçtılar arkadaşlar ve o ülkenin para birimine çevirip paralarını orada kullanabildiler. Fakat bu yasa yürürlüğe girerse dediğim gibi K Y C doğrulaması şart olacağından dolayı Türkiye'de mesela kripto para dolandırıcılığı yapan bir insan yurt dışında bunu euroya çeviremeyecek. Çünkü K Y C doğrulaması zorunlu olacak. Sadece bin eurosunu çevirmeden çekebilecek. Bu da ister istemez birçok kişinin planlarını bozacaktır. Özellikle kara para aklama işiyle uğraşan birçok kişinin planlarını bozacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bir diğer önemli haberimize baktığımızda analistten çarpıcı Ethereum yorumu ilk aşamalarında diyor. Kıdemli analist Benjamin Cowen'a göre arkadaşlar Ethereum iki bin on altı iki bin on yedi boğa koşusunun ilk aşamalarını taklit ediyor olabilir. Ethereum'da arkadaşlar benim de sert fiyat yükselişi beklentim var. Bunu özellikle söylüyorum. En güvendiğim coinlerin başında geliyor Ethereum. Daha sonrasında dediğim gibi sizlere D A O Maker gibi, Gate nokta i o borsasının token'ı gibi tokenları sevdiğimi söylemiştim. PancakeSwap'ın Cake coin'ini de arkadaşlar yeni yeni bayağı bir sepetime eklemeye başladım. Yüklü miktarlarda alımlar yapıyorum. Bunu da söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber.
Şirketler kredi kartı işlemleri karşılığında kripto para ödülü vermeye başladılar. Arkadaşlar baktığımızda şirketler çeşitli kredi kartı işlemleri için kripto para ödülü sunmaya başladı. Bu da kredi kartı firmalarının yeni yapmış olduğu bir gelişme. Visa destekli bir Bitcoin ödül kartı uygulaması başlatmıştı arkadaşlar BlockFi şirketi bildiğiniz gibi. Kullanıcılar bu kart ile birlikte nakit yerine harcamalarının yüzde bir buçukluk kısmını Bitcoin B T C olarak ödül olarak alabiliyorlar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bu da güzel bir gelişme kripto para piyasası için. Fakat Avrupa Parlamentosu işin içine biraz limon suyu sıktı arkadaşlar. O dünkü almış oldukları kararla beraber. Son haberimize geldiğimizde de A B artan sistematik risklere karşı kripto düzenlemelerini hızlandırmak istiyor. Burada işin arkadaşlar enteresan kısmı Avrupa Parlamentosu'nda soğuk cüzdanlara karşı bir yasaklama politikası getirmeye çalışıyorlar. Avrupa Birliği de artan sistematik risklere karşı kripto düzenlemelerini hızlandırmak istiyor tam aksine. Baktığımızda bu olumlu bir haber. Avrupa Birliği'nin kripto düzenlemelerini hızlandırmak istemesi. Fakat Avrupa Parlamentosu'nun arkadaşlar almış olduğu karar da tam aksine kripto para piyasalarında deprem etkisi yaratan bir haber oldu. Hemen arkadaşlar son videomuzdaki yorumları da bir inceleyelim sizlerle beraber. Sorulan coinleri sizlere kendi bilgim dahilinde cevaplayayım. Hemen baktığımızda arkadaşlar birçok kişinin teşekkür ettiğini görüyorum. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hemen arkadaşlar yorumları şöyle hızlıca geziyorum. Devaluation bu seneki favori projem şu an sıfır nokta sıfır ikilerde, orta vade hedefi bir dolar, takip edin, çok iyi işler yapıyorlar şeklinde Muratcan Devaluation Coin'i anlatmış bizlere kısaca. Hemen bir diğer coin'imizi incelemeye baktığımda arkadaşlar X R P artık iflah olmaz gibi, bir diğeri de T R X şeklinde bir yorum var arkadaşlar. Hemen sizlerden hangi coinler diye baktığımızda Theta ve Sushi'ye all-in girdik şeklinde bir arkadaşımız yazmış, Ferhat Bağcı, ve Theta ve Sushi de sağlam coinler arkadaşlar. Bundan dolayı da için rahat olsun Ferhat. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber uzun vadede güzel yerlere geleceklerdir. Birçok arkadaşımızın sormuş olduğu bir coin Promodio coin arkadaşlar. Promodio'nun da kendimin de otuz beş bin dolarlık yatırımım olduğunu ve ciddi seviyede değer kaybettiğini söylemiştim sizlere. Ortalama düşürdünüz mü hocam derseniz ortalama düşürmedim arkadaşlar. Şu anda yükselmesini bekliyorum. Sizlere de beklemenizi öneriyorum. Çünkü çok çok düşük fiyatlara geldi. Bu fiyatlardan satarsanız ciddi manada zarar edebilirsiniz. Yani dediğim gibi geleceği kestiriyor olabilsek arkadaşlar ben kendim de zaten bu kadar yüklü giriş işlemi gerçekleştirmezdim. Fakat sene sonunda borsa listelemesi gelecek dendi. Bu haber gelmedi arkadaşlar. Şu anda Twitter kanalları da aktif değil. Dediğim gibi firmaya da benim yazmış olduğum maillere geri dönüş de yapmıyorlar arkadaşlar. Beklemeye devam ediyorum ben de sizlerle beraber arkadaşlar. Çünkü Promodio Coin'in ileriki vadelerde artacağını umuyorum şeklinde söyleyeyim sizlere. Eğer artmazsa da arkadaşlar Bunun da yanlış bir yatırım olduğunu kendime de itiraf edeceğim arkadaşlar. Sizlere de itiraf edeceğim. Hocam Kick ve V R videosu gelir mi? Sağ olun, var olun. Kick ve V R arkadaşlar ikisi de metaverse projesi bildiğiniz gibi bu metaverse projelerinde gelecekte güzel yerlere geleceğini düşündüğümü söylemiştim. Özellikle Kick Coin'de arkadaşlar favorilerimden olduğunu, Radio Kaka'nın, Star Atlas'ın bu tarz metaverse projelerinin de favori coinlerim olduğunu söylemiştim. Fakat bu tarz coinlere gelene kadar Mana Coin arkadaşlar fiyatı düşmeye devam ettikçe bu tarz metaverse coinlerde yatırım yapmak yerine ben Mana'ya kaydırıyorum bir kısmını arkadaşlar. Enjin Coin ve Mana bana biraz daha sağlam geliyor şu andaki metaverse projelerinin içerisinde en sağlam gelen iki coin arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar Kick'teki, Radyo Kaka'daki yatırımlarımın belli bir kısmını da Mana Coin düştükçe o tarafa aktarmaya çalışıyorum ve yeni nakit girişleri de yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yorumlarınızı da bu şekilde cevaplamaya çalıştım. Videomuzu çok uzatıp değerli vaktinizi de almak istemiyorum. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla pazartesi günkü videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.